Hello and welcome to Brawl Talk.
Selam. Bugün ne yapıyoruz? Brawl Talk'a bakıyoruz. Hemen bakıyoruz.
Ryan, could you please?
Siz bakmışsınızdır büyük ihtimalle, ben birazcık geç fark ettim.
With Danny, it's the summer of monsters!
Kupa kasma yüzünden. Nasıl, beğendiniz mi? Yorumlara yazın hemen. Canlı yayın açacağım bu videoyu çektikten sonra, yükledikten sonra. Daha doğrusu oraya da gelmeyi unutmayın.
That's right, Season 2, Summer of Monsters.
We've got a brand new chromatic brawler for you called Surge, and he's maybe one of the most unique brawlers we've ever made.
<clears throat> Ben birazcık fazla buldum. Çok fazla buldum. Ya yeni savaşçı
His main attack is a kind of like a combination of Spike and Gene. You throw a projectile and then it hits the enemy, it divides into other projectiles.
ya bilmiyorum ya. Naniş'ten sonra pek beklentilerim <laughs> karşılanmadı.
That's right, and his super is really interesting.
Naniş'i de çok sevmediler gibi geldi bana.
Every time you use Surge's super, he upgrades himself, and his attacks become different, and he becomes stronger.
Ya oynaması birazcık zor. Bu karakter yine öyle değil de.
You can do that a maximum of 3 times, but if you're defeated, you lose all those upgrades, so stay alive.
Ya ne bileyim, çok çok fazla şey olmaya başladı. Çok fazla şey var oyunda artık.
In addition, we have another exclusive skin in the pass.
Kupa yolunu uzatmışlar. Güzel, hoş ama 50K'ya kim kasacak?
Before we had only one, now we have two.
And those exclusive skins are Super Ranger Brock and Mecha Paladin Surge.
Artık Eray tek başına kasar <laughs> diye düşünüyorum. Ya kostümler güzel. Hepsi böyle mega tadında.
Also, one quality of life change that you guys have been asking for.
Şu kutuları da mesela sırayla açma muhabbeti kalkmış. O güzel olmuş.
Now you can collect the rewards in any order you want.
Çünkü illaki bir öncekini açmak gerekiyordu.
That's right.
Bu karışık açma güzel olmuş.
Season 2, Summer of Monsters, is starting on July 6th and will last 10 weeks.
Şeyler çok güzel ya.
Now, Ryan, if I have like 1 million gold coins, <laughs> what can I do with them now?
Gümüşler, altınlar falan, onları çok beğendim ben. İnşallah onları alacağız.
That's way too much gold, and here's how you're going to spend it.
Ama altın yok. Onu ne yapacağız bilmiyorum.
Coming in this update, we've got True Silver and True Gold skins for the very coin-rich players.
Şu kutulardan çıkan altınlar çoğalsa mesela. Şunlar çok güzel gözükmüyor mu? Oyunun içinde nasıl gözükecek?
True Silver is going to cost 10,000 coins, and True Gold costs 25,000.
Bir de o var. Ben aslında almak isterim. Şu şeyi göstersinler ya.
But if you want that gold skin, you've got to buy the silver one first.
Bak 25 fiyatları falan da yazıyor.
And to be able to buy it, you need to reach at least power 9.
O altına baksana. Oyunun içinde ne kadar değişik. Gümüş olan birazcık böyle donuk donuk ama olsun.
So of course, we are talking about monsters, but where are the monsters?
Ya da güzel gibi.
Coming in July, we have Mega Beetle Bea, King Crab Tick, and fighting those monsters is Street Bro Max.
Ya kostümler güzel, tamam mı? Şunlara şarttı zaten. Yengeçler, ne o ıstakozlar bilmem neler falan filan güzel olmuş.
Summer of Monsters wouldn't be complete without a new game mode.
Şu yeni mod.
We present you Super City Rampage. You guys have been asking for a long time for a new PvE mode, which means that's brawlers against computer or AI.
Vallahi bu şehri koruma şeyi ya kupa kasması güzel olur burada.
So now we are having 3 brawlers against another boss, and this boss is a big monster that wants to destroy the city, and you have to prevent that from happening by defeating the boss before, I think it's 2 minutes.
Çünkü daha öncekilerde de bir tane vardı ya, robotu kesiyordun, oradan şey yapıyordun. Bunu beğendim ben. Yani büyük ihtimalle kupa kasacağım yeni yer burası olabilir gibi geldi bana.
Right, before the city gets destroyed.
Exactly.
Coming in this update, we're testing a new object on the map called the rope fence.
Bir böyle şey olsun bakalım, deneyeceğiz. Şu çitleri falan yeni yapmışlar ama kırılabiliyormuş galiba.
This is kind of cool because you can shoot over it, but you can't walk through it.
Bak kırılıyor zaten.
So it's sort of like water, but it can be destroyed like other wall tiles can.
Ama geçemiyorsun. Öyle bir şey. Onları değiştirmişler.
And also, Hot Zone is here to stay.
Şu mod artık kalıcı olmuş.
You guys have been asking, Hot Zone is going into the rotation with maps and new quests.
Bu mod aslında güzel ama takım olarak girmek önemli. Artık üçlü modlara ben de alışmaya çalışacağım.
And we've got more pins, and pins will be available in battle, starting with the update.
Ay şu emoji muhabbetini sevdim. İnşallah böyle derdimi anlatabilmek için kullanacağım onları.
And also the trophy road got extended up to 50,000 trophies.
Bu yol çok uzun olmamış. Çok
We cannot wait for the summer of monsters, and since you guys watched to the end, you get some special extra info.
Herkes artık kupa kasma şeyine iyice yönelir herhalde. O kadar kupayı kim kasacak?
Crow and White Crow are getting a remodel in this update.
Crow, Kukuruç.
So don't forget to subscribe to get more awesome news like that.
And we will see you next time.
Güzel gibi duruyor ama çok da gereksiz şey varmış gibi geldi bana. Bilmiyorum. Fazla fazla. Ya karakter çok tatmin edici bir karaktermiş gibi gelmedi. İşin açığı.
I'm really impressed on how good that was.
Ya siz de yazın bakalım yorumlara ne düşünüyorsunuz?
Yeah, we got.
<laughs>
Ne zaman gelecek güncel?
I could tell we had no idea what we were saying, but we got it out there.
Şey uzamış. Brawl Pass süresi uzamış sanki çok şeymiş gibi.
Because I said your lines and then <laughs> wow, that's how pros are.
<laughs> Kısaymış gibi. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz.
That's how it's done.
Bay bay.
<laughs>